Evet gençler, bu dersimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizli ve açık davet konusunu işleyeceğiz. Ee, İslam'a davet, e, insanları Allah'ın varlığına ve birliğine davettir. E, son peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğuna davettir. E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, ilk e, başta inananların sayısının az olmasından dolayı e, ve bunlar eziyete uğramasınlar diye davetini açıkça yapmamıştır sevgili gençler. İkinci sebebi ise Allah Celle Celaluhu henüz peygamberimize açık davet yapması için vahiy göndermemiştir. Yani izin vermemiştir. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fetretül Vahiy'den sonra, yani vahyin ilk vahiyden sonra vahyin bir süre kesilmesinden sonra tekrar Hira'ya gidiyor dedik. Hira'da yine bir gün Hira'ya gidip dönerken tekrar e, Cibril aleyhisselamı, Cebrail vahiy meleğini görüyor. E, vahiy meleğini görünce e, yine endişeleniyor, yine e, korkuya kapılıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii onun korkusu normal bir insanın bir şey görüp korkması gibi değildir. Yani bu yükün ağırlığını taşıyabilir mi diye bir korkudur. Ve evine geliyor, örtüsüne bürünüp yatıyor sevgili gençler. Örtüsüne bürününce örtünün altındayken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fetretul Vahiy'den sonra bu sefer Müddessir suresinin ilk beş ayeti iniyor. İlk beş ayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yönelik diyor ki, ey örtüsüne bürünen kalk uyar diyor. Ey örtüsüne bürünen kalk uyar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine kalk uyar uyarısına binaen Müddessir suresinde ya eyyuhel müddessir kum feenzir, kalk insanları uyar, ve rabbuke fekebbir ve siyabeke fetahhir, elbiseni temiz tut, Rabbini yücelt diye e, Fetret döneminden, Fetretul Vahiy'den sonra Müddessir suresinin ilk beş ayeti inmiştir.
Bildiğiniz gibi ilk ayetlerde bir uyarı yok. Yani İkra bismi rabbikellezî halak. Burada bir uyarı yok. Fakat ikinci gelen ayette insanları uyarması için Peygamberimizden Allah insanlara uyarı yapmasını istiyor. Ve Peygamberimiz bu uyarıyı en yakın akrabasından başlayarak yapıyor. Ve güvendiği kimselere yapıyor. Ve de gizli bir şekilde yapıyor. Diyor ki Allah Celle Celaluhu, önce en yakın akrabanı uyar. Şuara suresi iki yüz on dört. Yani hemen gidip Ebu Cehil'den, Ebu Leheb'den başlama. Önce en yakınlarını. En yakınları olunca ne oluyor? Tabi hanımı oluyor, kızı oluyor, yani amcasının çocukları oluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizli daveti üç yıl sürmüştür. Gizli davet dönemi altı yüz on yılından altı yüz on üç yılına kadar üç yıl gizli sürüyor. Bu süre içerisinde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bazı yakın akrabasına, arkadaşına o da İslam'ı anlatıyor. Tabi öncelikle kendisi kabul ediyor Hazreti Ebu Bekir. Osman bin Affan kabul ediyor ilk Müslümanlar. Osman bin Affan Hazreti Osman'dır, yani bildiğimiz Hazreti Osman. Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Taha bin Ubeydullah, Sa'd bin Ebi Vakas, Erkam bin Ebül Erkam gibi gizli davet döneminde yaklaşık otuz kişi, otuz sahabi. Müslümanların sayısı otuz kadardır. Peki sahabi ne demek? Sahabi arkadaş demek, dost, arkadaş. Sahabinin çoğulu ashabtır veya sahabe. Sahabi tekildir, sahabe çoğuldur veya ashab çoğuldur. Peki sahabi ne demek? Sahabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşamış, Peygamberimizi görmüş, Müslüman olmuş ve Müslüman olarak ölmüş kimselere sahabi denir. Peygamberimiz döneminde yaşamış, Müslüman olmuş ve Müslüman olarak vefat etmiş kimselere sahabi denir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme inananlar gün geçtikçe çoğalıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi bu tebliğini belli bir yer arayarak yapıyor. Nerede yapıyor? Erkam bin Ebil Erkam'ın evini seçiyor. Erkam'a diyor ki senin evini davet için kullanabilir miyiz?
Sahabi Erkam bin Ebil Erkam bunu kabul ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Erkam'ın evinde artık yeni Müslüman olanlarla bir araya geliyor. Erkam'ın evi artık gençler bundan sonra Darul Erkam olarak anılıyor. Darul Erkam. Bu Darul Erkam'dan önce hatırlarsanız ta Peygamberimizin soyundan olan Kusay bin Kilab vardı. Darun Nedve'yi kurmuştu, hatırladınız mı? Darun Nedve. Ve Peygamberimiz yıllar sonra Erkam'ın evini Darul Erkam yapıyor. İslam'ın evi oluyor orası. İslam'ın davet ikametgahı oluyor. İslam'ın ibadethanesi oluyor. Darul Erkam İslam'ın ilk eğitim yeri oluyor. Tabi bu ilk Müslümanlar çok başarılılar. Neden başarılılar? Çünkü samimiler. Allah için her şeyi yapıyorlar. Gelen ayetleri önce kendi hayatlarına uyguluyorlar. Önce kendileri yaşıyorlar bunu. Kendileri yaşadıkları için insanlar üzerinde etkili oluyorlar. Çünkü söyledikleri sözleri ve davranışları birbirleriyle uyumludur sevgili gençler. Uyumlu olduğu için insanlar onları samimi buluyor. Tabii risalet önemli bir şey gençler. Risalet yapmak için, tebliğ yapmak için, insanları İslam'a davet etmek için insanların belirli şeylere sahip olması lazım. Peygamberimiz tabii risalet esnasında tebliğ yaparken insanlara karşı nasıl? Merhametli, insanlara karşı yumuşak. Çünkü Allah diyor ki sen o insanlara karşı kaba ve katı yürekli olursan diyor, senin etrafından dağılıp giderler. Onun için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanları gizli dönemde, İslam'ın gizli yayılış döneminde, o üç yıllık dönemde tatlı dille, merhametle, sevecenlikle, nazik bir tavırla davet ediyor. Bu nebevi metottur. Peygamberin metodudur sallallahu aleyhi ve sellem. Bu İslam'a davet etme, Peygamberimiz artık olmadığı için bu görev bizlerin üzerinde, artık Müslümanların üzerindedir. Bizler insanları artık İslam'a bizler çağırmalıyız. Nasıl merhametli, nasıl yumuşak, nasıl tatlı dille, sevecen bir şekilde ve nazik bir şekilde insanları Allah'ın dinine bizler davet etmeliyiz.
Peygamberimiz tabi bu daveti yaparken insanlara karşı ayrıca nasıldır? Sabır doludur, sabırlıdır. Çünkü sabır olmazsa selamet olmaz. Peygamberimiz tebliğ ederken hangi ilkeleri uygulamış diyor mesela. Sabırlıdır. Nasıldır? Merhametlidir. Nasıldır? İnsanlara karşı naziktir. Nasıldır? Kırıcı değildir. Direkt şahsa hitap etmiyor. Nasıldır? Kararlıdır. Asla kararından vazgeçmiyor. Çünkü o onun kararı değil, o Allah'ın kararıdır. Ve en önemlisi sabırlıdır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öncelikle insanları kimi çağırıyor? Kendi ailesini, güvendiği kimseleri çağırıyor. Ve üç yıl sonunda, bu önemli, üç yıl sonunda Hicr suresi doksan dördüncü ayet geliyor. Diyor ki, ey Muhammed, artık sana emrolunanı açıkça söyle ve müşriklere aldırış etme. Ve gençler her şey burada başlıyor esasen. Açıkça söylüyor artık, yani o üç yıllık gizli dönem bitiyor. Açıkça Kabe'ye gidiyorlar. La ilahe illallah diyorlar. Ve müşriklere aldırma diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık kendi akrabalarından sonra Mekkelileri, Kureyş halkını İslam'a davet ediyor. Rivayetlere göre kırkıncı Müslüman Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ömer de Müslüman olunca, tam bir güce kavuşunca, zaten Hazreti Ömer, Hazreti Hamza, Hazreti Hamza, Hazreti Ömer güç demek zaten. O gücü de yanlarına alınca Allah Celle Celaluhu da artık İslam'ı açıkça yaymaya izin verilen ayeti gönderince Peygamberimiz açık açık insanlara Allah'ın dinini anlatmaya başladı. Bu çok zor ve ağır bir görev. Çünkü bundan sonra müşrikler her türlü hakaret, her türlü tehdit, her türlü zulmü yapmaya başlıyorlar. Hani demişti ya Varaka bin Nevfel, senin dönemine yetişirsem seni yurdundan kovdukları gün yanında olmak isterdim. İşte tam da o dönem başlıyor. Peygamberimiz bu açık davet ayetini alınca akrabalarını, elli kişiye yakın akrabasını bir yemeğe çağırıyor. İslam'ı anlatacak. Yemekten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebliğe başlıyor. Allah birdir ve tektir. Ben onun kulu ve elçisi son peygamber Muhammed'im diyor. Böyle deyince amcası Ebu Leheb onun sözünü kesiyor, karşı çıkıyor Ebu Leheb. Peygamberimiz buna üzülüyor fakat yine bu ilk anda, ilk tebliğde yine birkaç kişi Müslüman oluyor. Ve bir süre sonra Peygamberimiz tekrar Safa tepesine çıkıyor. Bakın Safa tepesinden bir görüntü, buraya çıkıyor bu taşın buraya. Şu anda bu halde.
Sesleniyor, ey Kureyşliler diyor. Durun bakın buraya diyor. Herkes dönüyor insanlar. Size diyor desem ki bu dağın arkasında bir düşman birliği var diyor. Bana inanır mısınız diyor. Kureyşler tabii inanırız diyor. Çünkü sen doğru söyleyen bir insansın. Aynen bunun gibi diyor. Bana inandığınız gibi size diyorum ki ben azaba uğrayacağınız bir günü haber veriyorum. Cehennemden bahsediyor Peygamberimiz. Ve diyor Allah önce yakın akrabamı uyarmamı emretti. Sizi uyarıyorum diyor. Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah diyor. Ve diyor siz bunu demezseniz la ilahe illallah'ı benim bile size bir faydam yok diyor. Yine Ebu Leheb burada ayağa kalkıyor. Hakarette bulunuyor. Peygamberimize kötü sözler söylüyor. Günümüzdeki Ebu Leheb'ler nasıl kötü sözler söylüyorlarsa onların dede babası olan Ebu Leheb de peygamberimize kötü sözler söylüyor. Bakın halbuki peygamberimizin amcasıdır. Demek ki amca olmak Allah'a itaat etmek için yetmiyor. İnsanın nasibi olacak. Cennete gitmek için peygamberin senin yeğenin olması yetmiyor. İman edeceksin. Ebu Leheb böyle yapınca, kötü sözler söyleyince insanlar dağılıyor. Fakat insanların dağılmasına rağmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ümitsizliğe kapılıyor, ne vazgeçiyor. Aynen kararlı bir şekilde devam ediyor. İnsanların hakaretlerini aldırmıyor. Diyor ki güneşi sağ elime, ayı sol elime verirseniz dahi ben bu dini anlatmaktan vazgeçmeyeceğim diyor. Ebu Leheb'in bu hakaretlerine karşılık Allah Celle Celaluhu Tebbet suresini gönderiyor. Tebbet suresinde diyor ki Tebbet yeda Ebi Lehebin ve teb ma agna anhu maluhu ve ma keseb seyasla naran zâte leheb ve imra'etuhu hammâletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Ebu Leheb kahrolsun diyor Allah. Zaten kahroldu da tüm Ebu Leheb'ler kahrolacak. Çünkü onlar Allah'ın düşmanları. Ve Allah diyor ki Ebu Leheb'in malı, kazandığı evladı hiçbir şey ona fayda vermeyecek. Ve Ebu Leheb ve Ebu Leheb'ler alev alev yanan ateşlere atılacak. Dedikodu yapıp söz taşıyan karısı Ümmü Cemil ondan da bahsediyor. Söz taşıyor böyle orada burada orada burada o böyle dedi bu burada pislik gibi böyle. Allah Celle Celaluhu onun içinde diyor ki ve onun gibi kadınlar için boynunda ipten bükülmüş bir halat olacak. Ümmü Cemil o kocasına ateş taşıyacak, odun taşıyacak onun alevine ve onun boynunda da bir halat bulunacak. Bir hayvan gibi sürüklenecek oralarda Ümmü Cemil.
Böylelikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizli dönemi, İslam'ı anlattığı gizli dönem bitmiş oluyor. Ee, ve açıktan davet başlamış oluyor. Açıktan davetten sonra ilk Müslümanlar konusuna geçiş yapmış olacağız sevgili gençler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman eden e, ilk Müslümanları sonraki dersimizde inşallah işleyeceğiz. İlk Müslümanlar konusunu görüşmek üzere.